Think of all the luck you got. Know that it's not for naught. You were beaming once before, but it's not like that.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Bir Soru Bir Cevap programına daha hoş geldiniz. Sunucunuz ben Kerim Bakan ve konuğumuz uzman doktor Onur Oral ile birlikte güncel bir soruyla tekrar karşınızdayız. Hocam merhaba.
Merhaba, iyi günler.
Hocam öncelikle hoş geldiniz programa. Başlamadan önce daha önceki yayınları izlememiş arkadaşlar için bir kendinizden bahseder misiniz?
Teşekkür ederim bu davetiniz için. Adım Onur Oral, Ege Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi öğretim üyesiyim. Histoloji ve embriyoloji uzmanıyım. Ege Tıp Fakültesi mezunuyum. Aynı zamanda spor hekimliği doktorası ile uğraşıyorum, yapıyorum. Ve özellikle bu alanda spor hekimliği ve embriyoloji anlamında obezite genetiği ve spor genetiği konusunda ileri çalışmalar yürütüyoruz arkadaşlarımızla beraber.
Teşekkürler. Hocam bugünkü sorumuz obezitenin nedenleri nelerdir? Kişisel olarak ne tür önlemler alınabilir?
Obezitenin temel nedeni alınan kalori ile yakılan, tüketilen kalori arasındaki dengesizliğe bağlı olan bir süreç. Bunun %70 oranında nedenlerin genetik olduğu düşünülür, öngörülür. Ama salt genetik olarak da bunu noktalamak pek doğru bir yorum olmayacaktır. En önemli nedenlerin arasında beslenme konusundaki yapılan yanlışlıklar ve bunun takibinde fizik aktivite yetersizlikleri obezite kökenli sorunları gün ışığına çıkarır. Biz şunu biliyoruz ki özellikle gen yapısı araştırılarak yapılan obezite tedavilerinde fizik aktivitenin ve beslenmenin düzenlenmesi eğer genetik yapıya göre yapılırsa çıkan başarılı tedavi süreci yüz güldürücü olacaktır. Dünyanın ve Türkiye'nin tabii ki içinde bulunduğu sosyal yapı obeziteye handikap oluşturuyor. Çünkü fizik aktivitenin azalması, yürüyen merdivenler, araba sayısı artması, ulaşımın daha çok toplu taşımalarla olması, yürümenin, fizik aktivitenin azalması, aynı zamanda kişilerin daha çok masa başı işlerle uğraşıyor olması obezite riskinin artmasını tetikliyor. Beslenme kültürünün de değişmesi. Çünkü kişisel olarak bunların incelenmesi önemli. Kişisel beslenme protokolleri aslında kişinin istediği, düşündüğü kaloriden fazlasını tüketmesine neden oluyor. Bu Gıda tüketiminin normalden üzerinde seyretmesiyle giden bir süreç. Kişi tüketeceğinden çok daha fazla bilerek veya bilmeyerek kalori aldığı için geri kalan kalori ister istemez lipid yani yağ dokusu olarak kişide birikiyor. Zaten obezite temel problem yağ dokusunun artışıdır insan vücudu üzerinde. Ve aşırı beslenmede, aşırı kalorik beslenmede direkt olarak yağ dokusunu artırarak kişiyi obezite konusunda riskli hale getirecektir. Teşekkür ederim bu şansı verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Geldiğiniz için teşekkürler tekrar. Bir sonraki Bir Soru Bir Cevap programında görüşmek üzere. İyi günler.